Türkçesi bence orta seviyeydi. O ilk 30 sorusundaki paragraflarda ve anlam bilgisi sorularında ben çok zorlanmadım. Bence o kadar zor değildi. Hatta dil bilgileri de bence bilen birisi yani tak diye yapardı. Çok zorlamamışlar dil bilgisinde. Ama son 10 sorusundaki paragraflarda sona doğru geldiğimde benim mi algılarım kapandı? Onu tam olarak çözemedim ama bir tık anlamakta zorluk çektim. Yani bir tık zorlandım. Ama onun dışında Türkçesi tam orta seviyeydi. Yani ne çok kolay ne çok zordu. Matematiğinde de geometrisi bence kolaydı. Problemlerde de 20 ile 30 arasındaki problemlerde ben bir tık zorlandım yani. Anlamakta güçlük çektim. Hatta iki soruyu o yüzden boş bıraktım. Yani bir soruyu bir tık anlayamadım. Onun dışında matematiği de bence orta seviyeydi. Yani geometrisi kolay. O ilk 30 soruluk kısmı da orta zor arasındaydı. Feni de bence ÖSYM feni gibiydi. Yani ne kolay ne orta yapıp yani bilen yapardı. Ama sosyalde bir tık coğrafyada zorlandım. Onun dışında diğerleri yine orta seviyeydi.